Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-ricalu kavvâmûne alen-nisâi bimâ faddalallâhu ba'dahum alâ ba'din ve bimâ enfekû. Sadakallahul azim. Aile sisteminin oluşturulması konusunda devam ediyoruz. Bu konudaki bizim temel dayanağımız Nisa suresinin otuz dördüncü ayet-i kerimesi. İnşallah her sohbetimizde bu ayeti okuyarak iyice bilincimize, beynimize bunu yerleştireceğiz. Rabbimiz ne buyuruyor? Rabbimiz ne söylüyor? Ne diyor Rabbimiz otuz dördüncü ayet-i kerimede? Erkekler kadınların idarecisidirler, bakıcısıdırlar, yöneticisidirler. Neden dolayı? Allah'ın bir kısmını bir kısmına üstün tutmasından ve erkeklerin kadınlara infak etmesi, onlara bakmasından dolayıdır. Bu ayet-i kerime bizim için temel dayanak olacak, temel kaynak olacak. Her sohbette de inşallah bunu bahsedeceğiz. Bu konuya girdik gireli asıl aile içerisindeki görevler neler, sorumluluklar neler konusuna bir türlü giremedim. Niye giremedim? Şundan dolayı. Genelde sohbetlerde hemen erkek şunu yapacak, kadın şunu yapacak, çocuklar bunu yapacak şeklinde görev dağılımı yapılır, taksimat yapılır. Burada İslam'ın hükümlerini söylediğimiz zaman birçok dinleyicimiz tarafından bunlar çok akla yatkın görülmez. Çünkü özellikle günümüzde öyle bir eğitim var, öyle bir kültür var, öyle bir anlayış var ki söylenilenler neredeyse taban tabana zıt. Kadın şunu yapması lazım, erkek bunu yapması lazım dediğimiz zaman İslam'a göre bu kabullenilebilen bir şey görülmüyor. O zaman meseleyi kökünden başlamak lazım. Ne demek kökünden başlamak lazım? Aile ne demek? Aile niçin kurulur? Yaratıcı aile kurmayı niye meşru kıldı? Niye emretti? Yaratıcı insanı yaratırken niye erkek ve dişi diye yarattı? Yaratıcı neslin devamını niye erkekle dişinin bir araya gelmesine bağladı? Niye? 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 Bunların hepsinin bir cevabı var. Bugün bu konuda fikir yürütenler, aile oluşumunda, işte ailede kadın erkek eşitliği olsun, feminizm hareketini böyle körüklemeye çalışanlar, hakikaten hangi soruya cevap verebiliyorlar ve bunun neresini araştırabiliyorlar?
Biz şimdi ailenin niye kurulduğunu ya kendi kendimize bir aile sistemi oluşturacağız. Ha, bana göre aile şundan şundan dolayı kuruluyor. Öyleyse kurallarını da ben koyuyorum diyene diyecek bir sözümüz yok. Niye yok? O zaten baştan yanlış. Kendi sistemini oluşturuyormuş, kendi ailesini kuruyormuş. O Allah'la kendi arasında. Ama biz bir Müslüman olarak, bir Müslüman olarak tamamen müstakil birileri değiliz. Bizim bir Rabbimiz var. İnandığımız bir Rabbimiz var. Bizi bu dünyaya gönderen bir Rabbimiz var. Bize nimet veren bir Rabbimiz var. Göz, el, kulak, ayak veren Rabbimiz var. Yiyecek, içecek veren Rabbimiz var. Ve bunları bir şeye bağlı olarak veriyor ve bundan soracak. Aynı zamanda sorguya çekecek bir Rabbimiz var. Öyleyse biz elimizde bulunan, elimizin yettiği her bir şeyde dilediğimiz gibi keyfimize göre tasarruf yapamayız ki. Hareket edemeyiz ki. Çünkü bunu emanetleri veren soracak. Ne yaptın? Emanetleri ne yaptın sen bana söyle. Gözü ne yaptın? Kulağı ne yaptın? Eli ne yaptın? Ayağı ne yaptın? Hanımı ne yaptın? Çocuğu ne yaptın? Ya da eşi ne yaptın? Anneyi babayı ne yaptın? Ben sana bir sürü emanet verdim. Gel bakalım. Gel. Ölümle beraber bunların hesabını sorulacağını bilen bir toplum olarak biz kendi kendimize ya biz kendimiz kafamızdan aileyi oluştururuz. Kendi şartlarımızda kendimiz belirleriz. Öyle yaşarız diyemeyiz. Batı'dan en büyük farkımız bizim bu. Batılılar diyebilirler. Çünkü onların sorumluluk bilinçleri, ahiret bilinci kendi kafalarına göre ya yok ya da öyle inanmıyorlar. Ama biz inanıyoruz. Biz herkesin yaptığı gibi yapamayız ki. E şimdi Batılılar namaz kılmıyor, sen de kılma o zaman. Beş vakit namazı kılma. Bayram namazı kılma, onlar kılmıyor, sen de kılma. Onların yaptığını yapacaksan. Yok ben Müslümanım. Tamam, namaz kılmakta Müslümansan, aileyi oluşturmada da Müslümansın. Ailenin kuralını, kuralını İslam'ın yapması konusunda da Müslüman olman gerekir. İşte bunun üzerinde durmaya çalışıyoruz. Aileyi, Allahu Teala aile kurmayı niye istedi bizden? Aileyi özellikle de şerefli olan, halife olarak yaratılmış olan insanın yetişmesi ve yetiştirilmesi için kurulmasını istiyor. Ve dolayısıyla aile köklü bir kurum. Aile uzun vadeli bir kurum. Niye bunu üzerine basa basa söylüyorum? Bugün maalesef ailenin köklü bir kurum olduğu ve uzun vadeyi gerektirdiği unutuluyor.
Ne var şimdi? Ya ne olur? Evlenirler, olmazsa boşanırlar. Baktık anlaşamadık, ne olur? Boşanır, geçer gideriz. Bu derece iş çerez yemek gibi, ne bileyim meyve yemek gibi hale dönüştü. E şimdi bu mantıkta yerleşirse, bu mantık yerleşirse o zaman İslam bu konuda şöyle diyor demem boş. Yani ben istediğim kadar İslam'da hanım bunu yapması uygun, erkek bunu yapması uygun desem de kimsenin kafasına yatmaz. Niye? Yani uzun vadeli bir şey düşünmüyoruz ki. Canımız sıkıldı mı? Tamam, yol veririz, olur biter. Ne bileyim yani hanımın canı sıkılırsa kocası razı olmuş, olmamış önemli değil. Bırakır gider annesinin evine. Kimse de hesap sormaz. Yok adamın canı sıkılırsa ağzına iki kelam çıkartır. Tamam. İşi bitirdim mi bitirir. Niye? Uzun vadeli bir sorumluluk bilinci yok maalesef. Ha, bunu söylerken ben gerçekten başka birini suçlamak için söylemiyorum. Başta kendim dahil olmak üzere, başta kendimiz olmak üzere gerçekleri tespit edelim diyorsun. İlla da suçlamak diye kabul etmeyelim bunu. Gerçekleri kabul edelim. Aile köklü bir kurum, tekrar söylüyoruz. Ve aile uzun vadeyi gerektiren bir kurum. Önceki nesil, atalarımız bunu çok güzel anlamışlar ve ne diyordu? Yani evlenen öyle kolay kolay boşanmaz. Evlenen ölünceye kadar beraberdir. Zaten temennilerde nedir? Bir yastıkta kocayın denilir. Ya da baba, anne kızını evden çıkartırken gelinliğine gidiyorsun, kefeninle gel gibi atasözleri söylerlerdi. Niye? Çünkü bir, ke- bir kere anlaştınız, bir kere sözleştiniz mi, ahit verdiniz mi, kabul ettim, kabul ettim dediniz mi, ağzınızdan söz çıktı mı artık sözünüzün eri olmanız gerekir. İkide bir dönüp durmamanız gerekir. Yok ben canım sıkıldı, ben dönüyorum diyemezsin öyle. Ayrıca hem birbirinize söz veriyorsunuz orada aileyi kurarken hem de Allahu Teala'ya söz veriyorsunuz. Çünkü Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam-ı Azam'ın içtihatı üzere işte kızınızı oğluma istemeye geldi diyorsunuz, değil mi? Dolayısıyla evlilik akdi dediğimiz şey, bakın akit deniyor ona. Akit demek bağlamak demektir, düğümlemek demektir. Yani bir manada çözülmeyecek şekilde sağlam bir bağ demektir. Kabul ettim demek. Bundan dolayı öncesine de önem verirsem. Bakın dikkat edin. Bir akt içerisine imamlar, hocalar da bunu aslında şeyin, nikahın hutbesinde, nikahın da bir hutbesi var. Öncesinde ne yaparlar? Bu işin önemine dikkat çekerler. Çekmeler de lazım. Bakın bu yaptığınız iş çok ciddi bir mesele.
Kafanıza göre dönemezsiniz. Kafanıza göre cayamazsınız. Kafanıza göre hareket edemezsiniz. Bu bir kurumdur. Bu bir sistemdir. Bunun kuralları var. Nasıl ki bir devlet sistemi var, bir fabrika sistemi var da oraya girene ne deniyor? Bakın buranın bir sistemi var. Buraya uyacaksınız. Burada ne yapamazsınız? Ahenksizlik yapamazsınız. Yaparsanız kapı dışarı çıkarsınız. Kovulursunuz diyor. İnsanlar bile kendi sistemlerini oluştururken böyle derken yüce yaratıcı bir sistem koyacak ve o sistemi siz kafanıza göre değiştirip duracaksınız. Allah da buna razı olacak. Olmaz. Ama yaratıcının şöyle bir merhameti var. Sistemi bozduğunuz zaman hemen cezalandırmıyor. Fırsat veriyor. Günah işlediğiniz zaman hemen cezalandırmıyor. Fırsat veriyor dönsünler diye. Tevbeye davet ediyor. Yanlışa düzeltmeye davet ediyor. Evet kıymetli kardeşlerim. Bakın e, kaçırdığımız yerleri iyi yakalayayım diye söylüyorum. Gittikçe evlilik kurumu hakikaten artık çivisi çıkmış bir vaziyete geldi. Evlenmek istemiyor insanlar. Gençler evlenmek istemiyor. Evli kalmak doğru dürüst istemiyorlar. Niye? Çünkü mantık değişti ya. Kültür değişti, anlayış değişti. Maalesef kulluk bilinci, Allah-u Teala karşı sorumluluğumuz ne demek olduğu unutuldu Müslümanlar tarafından bile. Mesela bir kimse yirmi yaşına geldi, yirmi beş yaşına geldi, otuz yaşına geldi. Ben evlenmek istemiyorum diyebilir mi şer'an? Böyle bir yetkisi var mı? Bize göre demokratik bir hal. Ne olacak canım? Kendi hayat kendi hayatı diyebilir, normal. Ama ya Rabbin, seni yaratan Rabbin sana bir takım nimetler vermiş, bir takım kabiliyetler vermiş ve bunu kullan diye vermiş. Sen onu yok ben kullanmıyorum, otuz yaşına kırk yaşına geldim. Ya diyemezsin bunu ki. Allah-u Teala sana erkek olarak, bayana da bayan olarak bir takım meziyetler, kabiliyetler vermiş. Sırf birbirinizi yoldan çıkartın diye değil ki. Sırf birbirinize zevk alın, keyfinize göre yaşayın diye vermedi ki bunu. Ya ben şerefli bir halife olarak insanı seçtim. Benim dilediğim zamana kadar bu dünya sistemi devam edecek. Bu dünya sisteminde benim yarattığım insanın konumu çok şerefli ve değerlidir. Ve bu insan nesli devam edecek. Ve çoğalarak devam edecek. Ümmet-i Muhammed çoğalarak devam edecek ve bunu erkek ve kadın siz yapacaksınız bunu. Evleneceksiniz, evleneceksiniz ve verdiğim nimetleri evlilikle kullanıp izzetli ve şerefli insanlar yetiştireceksiniz.
Peki biz bunu ne kadar anlıyoruz? Vücut benim vücudum, tamam. İstediğimi yapabilirim. Yapamazsın, kusura bakma. Çünkü sana o vücudu veren, sana o nimetleri veren senden bir şeyler istiyor. Ama biz bilmiyoruz hocam diyemeyeceğiz. Niye? Çünkü peygamber gönderdi, elçi gönderdi ve elçiyle beraber de kitap gönderdi. Ve o kitabında bize söylüyor. Bakın şimdi makine alıyorsunuz. Makine alıyorsunuz, yanında ne veriyorlar? Kılavuz veriyorlar. Makine alıyorsunuz, servis geliyor. Kurarken diyor ki bakın şuna şuna dikkat et. Şunu yap, bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Şayet kullanıcı hatası olursa biz mesuliyet kabul etmiyoruz diyor. Bir insan yapımından bahsediyoruz. İnsan yapımından bile ne yapıyor? İnsanı yapan insan bile orada bir tasarruf sahibi oluyor değil mi? Bir arıza çıktığı zaman götürdüğünüzde bakıyor. Bendense diyor kabul ederim ama sendense kabul etmem diyor. Parasını yatırırsın diyor değil mi? O zaman yüce yaratıcı insanı yaratmış, insana nimetler vermiş. O zaman insanın vücudu üzerinde şöyle kullan, şu şekilde kullan, buna uygun kullan. Kullanmadığın takdirde suç senin, hata senin diye beyan eden peygamber gönderiyor. Kitap gönderiyor, kılavuz gönderiyor. Bunu okumakla, bunu dinlemekle mesulüz biz ve ona göre hareket etmekle mesulüz. Önümüzdeki derslerimizde aile sistemiyle ilgili inşallah daha böyle aklımıza yatacak, gönlümüze yatacak şekilde konuyu anlatmak ve ondan sonra da hakikaten bu konudaki kurallarımız nelerdir, haramlar, helaller nelerdir, ben yanlış yapmak istemiyorum diyen kardeşlerimizi de elimizden geldiği kadar bu gerçekleri anlatmaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahil Fatiha.